Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe Türkiye ziyaretini konuşacağız. Şimdi konuğumuz var. DEİK Libya İş Konseyi Başkanı Murtaza Karanfil bizlerle birlikte. Sayın Karanfil, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Hande Hanım.
Çok teşekkür ederiz efendim. Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'nin İstanbul ziyareti vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte görüşüldü ve e, ticari ve ekonomik ilişkiler konuşuldu. Bir buçuk saat süren bir görüşmeydi bu. Ne gibi sonuçlar çıkmıştır? Ne dersiniz? Buyurun.
Şimdi efendim Libya biliyorsunuz bizim için beş yüz yıllık kadim bir e, kardeşlik bağlarımızın olduğu bir ülke ve e, Kuzey Afrika şeridinde oldukça önemli konumda bir ülke. E, geçtiğimiz dönemde Birleşmiş Milletler Siyasi Diyalog Forumu'nun e, seçtiği Milli Birlik Hükümeti kuruldu ve Libya için gerçekten umut verici bir e, hükümet oldu bu. Hem Doğu hem Güney hem Batı'nın barış halinde, barış içinde Libya'nın istikrarı için Libya'nın sürdürülebilir e, ekonomisinin ve kamu ihtiyaçlarının giderilmesi için geçici bir e, Milli Birlik Hükümeti Libya halkı nezdinde, Libya kamuoyunda gerçekten umut verici. Ancak Libya'da şunu göz ardı etmemek lazım. Bizim Libya ile hem deniz yetki mütabakat muhtıramız hem e, askeri danışmanlık anlaşmamızdan ziyade Libya, Libya'nın siyasi ve ekonomik konularda e, bizim gibi tecrübeli, e, deneyimli ülkenin e, yol göstermesine oldukça ihtiyacı vardır. Ve bu konuda umarım ki e, stratejik işbirliğimizi ileriki zamanlarda geliştiririz. Biz Milli Birlik Hükümeti'nin e, gerçekten Libya halkına ve dünya ülkelerine umut verici olmasını şuradan e, görebiliriz ki Libya'da gerçekten bu hükümetten sonra e, halen e, bütçe onaylanmamasına rağmen piyasalarda bir canlılık yaşandı ve e, Türkiye olarak örnek verirsek e, geçen sene yedinci ayda sekiz yüz otuz sekiz milyon dolar olan ihracatımız bu sene yedinci ay olarak e, bir nokta üç yüz yirmi milyon dolar olarak gerçekleşti. Tabii ki e, bu konuda e, Libya, Libya'nın yapısına iyice e, bakmamız lazım. Libya'da Birleşmiş Milletler gözetiminde seçilmiş Milli Birlik Hükümeti var. Ancak doğuda bir e, darbeci yönetim var ve e, yirmi dört Aralık'ta beklenen seçimler var. Bu süreci Libya umarım e, doğru ve sağlıklı adımlarla e, iyi bir şekilde geçirir. Birleşmiş Milletler'in aslında e, Özellikle Avrupa'nın e, güvenliğini ilgilendiren e, mülteciler konusu e, Libya üzerinden Afrika'nın istikrarı, istikrarı için ve bu konunun çözümü için e, Libya'da istikrarın yerleşmesi şart. Bizim açımızdan özellikle e, Afrika'da e, ilerleyen dönemlerde sağlıklı adımlar atabilmemiz için Libya'da e, şimdiden sağlıklı yatırımlar e, yapmamız gerek. Libya ile özellikle e, saydığım iki anlaşmanın yanı sıra hem siyasi hem ekonomik e, anlaşmalara da ihtiyaç vardır. Türkiye'nin biliyorsunuz iki bin yıllık bir devlet geçmişi var ve bu konuda oldukça tecrübeli. Ee, Libya'nın kalkınma planı, kamu ihtiyaçları, e, özellikle siyasetin e, şekillenmesi, doğru adımların atılması konusunda gerçekten e, büyük ölçekli stratejik işbirliği içine girmemiz gerekiyor. Libya kültürüne hakim olan bir ülkeyiz biz Türkiye Cumhuriyeti olarak. Özellikle bin dokuz yüz yetmiş iki yılında e, yurt dışı müteahhitlik e, tecrübemizi Libya'da kazanmış ve Libya'da iş yapma kültürüne gerçekten hakim olacak ve e, belki de kimilerine göre bu karışık ortamda Libya'ya girip e, Libya'nın kalkınması yönünde bir e, kardeşlik anlayışı içinde e, bizim adımlar atmamız lazım. Tabii ki bu e, konuda biz geçtiğimiz hükümetlerden e, gerekli aksiyonu görmedik. Ee, ümit ediyorum ki e, Libya kamuoyunun da ümidi budur. E, Dibeybe hükümetinin bu konuda gerçekten e, sağlıklı, tutarlı ve aksiyonel adımlar atacağını bekliyoruz işin doğrusu. E, aslında geçtiğimiz dönemde on dört bakanıyla Türkiye'yi ziyaret eden bir e, başbakan e, görmekteyiz. Bu da bizim için umut verici. Bunun için de e, efendim Libya üzerinden özellikle e, Afrika'ya açılım, Afrika'nın Libya üzerinden dünyada açılımı söz konusu. Bizim e, rakiplerimiz olan ülkelerin bilmesi gereken şu vardır. Biz Libya'nın çağrısı üzerine Libya'ya bir kardeşlik e, bilinci içinde insani değerleri ön plana çıkartan bir yaklaşım içinde olduk. Ancak elbette ki e, askeri e, yaklaşmanın bir de ekonomik e, neticeleri olması lazım. Ekonomi yönünden Libya'nın kamu ihtiyaçları gerçekten e, tavanı oldukça düşmüş durumda ve geçmiş hükümetlerin ihmalleri bir birikim söz konusu. Dibeybe hükümetinin gerçekten bu konuda kamu ihtiyaçlarına yönelik hızlı aksiyonel adımlar atma, atmaları e, gerekmektedir. Bu konuda da aslında Türkiye buna her zaman hazırdır. Ancak Türkiye e, gerçekten Libya'nın çağrısı üzerine giden ve asla ve asla hiçbir zaman Libya'nın e, e, birliği üzerinde şüphe içine düşmeyen, Libya'nın güneyi, doğusu ve batısını tamamen kapsayan bir e, anlayış içinde bu ekonomik hamlenin ilk adımlarını Libya tarafından beklemekteyiz.
Peki. Sayın Karanfil, çok teşekkür ederiz efendim vermiş olduğunuz bilgiler ve değerlendirmeler için.
Rica ederim, iyi günler, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Libya Başbakanı Dibeybe'nin İstanbul ziyaretine Başkan Erdoğan'la birlikte görüşmesine ilişkin değerlendirme aldık efendim. DEİK Libya İş Konseyi Başkanı Murtaza Karanfil'den ve işin sırrını bugünlük burada noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere.